Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncumuz Erkan Meric annesi ve teyzesiyle gençlik fotoğrafını paylaştı ve bu fotoğraf izleyicileri, fanları ve magazincilerin şaşkınlığına sebep oldu. Ve gördüğünüz gibi ünlü oyuncumuz burada çok genç ve çok e, değişik bir haldeymiş. Fanları Erkan Meriç'i görünce tanıyamadılar. Ve Erkan Meriç'i bu fotoğraf yüzünden birçok yorumlar yapıldı ve birçok mesajlar edildi. Arkadaşlar, bize sorarsanız Erkan Meriç her ki halinde daha güzel ve çok da güzel, çok da şık. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.